Bardaklar, çayı hikayemiz var. Doğru mu?
Ha buna ne diyorlar sizin orada, muhlama mı?
Muhlama.
Ha İskenderun'da muhlama mı diyorlar buna?
Buna mıhlama demiyorlar. Muhlama diyorlar.
Muhlama.
Muhlama.
Vay be, İskenderun'da da muhlama diyorlar yani.
Ya, aynen öyle.
Yavrum.
Siz kara, biz Akdeniz. Sonuçta ne fark eder?
Alın tavanız da sizin olsun.
10 numara. Ellerine sağlık. Aa, dur. Şu parçanın dibini.
Bizim oralarda o dibi için var ya adam vururlar.
İşte biz dibi için bıldırcın vuracağız. Aha.
Bir 4-5 tane daha buraydı yeterdi bize ya. Aslında şimdi de yeter bize yani.
Yeter canım. Kaç tane?
7.
Yok, 7.
7 7.
7 mi? 7.
7.
Ha, 7 tane. 7 bıldırcın. Aslında limitimiz 20 bizim bugün.
Ama şey yok. Öyle fazla bıldırcın yok. Diğer avcılar da aynı şeyleri söylüyorlar.
Evet.
Eskisi gibi bıldırcın yok artık.
Hem bıldırcın.
Evet, devam ediyoruz. Bir tanesi arkamdan geçti.
Bu tarafa
Bu tarafa doğru gitti de.
O yüzden arada çapraz at. Şöyle çaprazlı çaprazlı git ki aramızda boşluk kalmasın.
Öyle.
Böyle
Vallahi öyle yapıyorum da. Bakalım.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Güzel güzel. Var demek ki.
Var var.
Aha. Evet, aldım. Evet.
Dur onu alayım.
Al. Bekliyorum seni. Vallahi ben o tarafa bakmadım. Evet, şimdi ara ki bulasın. Şimdi ara ki bulasın. Evet, bulduk. Güzel.
Aldın.
Aldım. Hadi geriden. Geriden. 5 metre geriden başla. 5 metre geriden başla. Baya da büyükmüş buranın otu ya.
İşte burası.
Bak buralarda olur. Buralarda su boruları var.
Süper. Bekliyorum ben. Bekliyorum ben. Sınırdan mı kalktı?
Ha?
Sınırdan mı kalktı?
Yok yok, ortadan.
Orada. Abi.
Aldım.
Hadi bakalım. Gömlek doluyor.
Poşetin içerisine koymuyorum ya.
Ya at at. Sorun değil. Ben poşeti öyle yapıyorum zaten.
Sen kaç, bir tane mi iki tane mi aldın?
Bir tane ya.
Tamam, 3 tane etti. Güvece yaklaşıyoruz. Güvece yaklaşıyoruz. <clears throat> Akın Bey, bugünümüzü anlatır mısın?
Anlatmaya ne hacet. Güzel bir av günü geçirdik. Şimdi yorgunluk çayımızı yapıyoruz. Çayımızdan sonra da keyifli bir uykuyla akşam avına, akşam olmadan bir ava daha çıkmak istiyoruz. Bakalım nasip. Bugün güzel, bu ana kadar güzel ve iyi bir av yaptığımıza inanıyorum. Kimse kıskanmasın, kimse kıskanmasın. Böyle bir kampı kimse kıskanmasın.
Kimler kıskanabilir mesela?
Bunu seyredenler. <laughs> Başka kim? Görmeyenler kıskanmaz, seyredenler kıskanır. Isındığında beyaz oluyor.
Ne zaman atacağız acaba Akın abi?
Neyi?
Golü.
Kaçıncı dakika?
59.
Patateslerimiz de hazır. Güvecimiz de pişmek üzere.
Bu dikkatinizi çekerim. Bu bıldırcından güveç. Domuz avcıları bunu bilmez. Domuz avcıları genellikle vurur bırakır. Uçar avcıları vurur yer.
Doğru.
Bazı domuz avcıları da vurur da yer.
Domuz yahnisi.
Evet, soframız. Soframız da burada. Şöyle ışık edelim.
Ya kolalarımız oldu dışarıda.
Görüyorsun. Evet, söğüş, soğan. Tezgah burada. Güvecimiz pişmek üzere.
Saat kaç bu arada?
Saat şu anda 10.30, 11'e doğru geliyor.
Vay, 10 numara zamanda yiyoruz.